Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa sayfama geliyorsanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugün sizlerle iki renkli kek yapacağız. Kakaolu ve sade. Ve şu kalıbımda yapacağım. Şöyle bir kalıbım var. Ben yağladım arkadaşlar. Kalıp yağıyla, margarinle yağladım güzelce her tarafını. Şimdi ben bunu buzdolabına bırakacağım. Erimesin diye yağ. Sonrasında da başlayacağız. Evet arkadaşlar, kalıbımızı koyduk dolaba. Malzemelerimi söyleyeyim. Koya koya söyleyeceğim ama şöyle şu şekilde ekleye ekleye. Şimdi şöyle üç tane yumurtam var. üç tane yumurtamı kıracağım. Şöyle. üç yumurtamı kırdım. Bir bardak şeker arkadaşlar ekledim. Şimdi bunu önce bir Evet arkadaşlar, yumurtamla şekerimi şöyle iyice çırptım köpürene kadar. Çırparken kapattım çünkü çok ses oluyordu. Bir bardak süt. Şöyle yarım bardak da sıvı yağ. Şöyle bir karıştırıyorum. Açmama gerek yok. Evet. Burada da iki su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekleyeceğim.
Evet, unu ekledim. Arkadaşlar iki su bardağı un demiştim. Ama ben yarım su bardağı un daha ekledim. iki bardak biraz az geldi ve kabartma tozu bir paket. Şekerli vanilin. Onu da ekliyorum. Unla beraber şimdi bunu karıştıracağım. Evet, şöyle iyice karıştırdım. Hepsini ekledim malzemem. Sadece kakaom kaldı burada. O da bekleyecek orada. <laughs> Daha zamanı var onu ekleyeceğimin. Şöyle güzelce bir kaşığımla şu kıvam olacak arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi kalıbımı getiriyorum hemen. Şöyle göstereceğim işte. Arkadaşlar yarısından fazlasını şöyle kalıbıma, evet, yarısından fazlasını koydum kalıbıma. Ve şimdi az bir şey kakao koyacağım. Ölçmeme gerek yok. Az bir şey şöyle bir yemek kaşığı kadar eklesem yeterli. Az bir şey koydum şöyle hamurumdan. Şunu iyice bir karıştırayım. Ama buna böyle bir yemek kaşığı kadar süt ekleyeceğim. Çünkü kakao koyduğum zaman daha katı bir hamur oldu şu an. Ve buradaki de daha sıvıydı.
Şöyle yemek kaşığımla bir tane, o bir kaşık eklediğim sütü eklememiş olsaydım bu kalıba döktüğüm hamurum çok sıvıydı. Hani şu an yaptığımdan daha sıvıydı. Bu da katıydı, olmazdı. İyice şöyle karıştırayım. Bakın. Evet, şimdi şöyle yaklaştırayım. Böyle arkadaşlar, şimdi tam ortadan şu şekilde döküyorum. Evet. Sanırım şu an görüyorsunuz şu şekilde. Tam orta kısımdan ve şu an içine inmesi için kakaolu kısmını şöyle şu şekilde şöyle ya da şöyle çatalınızı batırın, çekin. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şu an fırına koyacağım. yüz yetmiş derecede pişireceğim ama her fırına göre de değişir. Fırın, hepimizin fırın dereceleri farklı oluyor, ısısı farklı oluyor. Bakalım. Sonucu göreceğiz beraber arkadaşlar. Çıkınca fırından görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardım. Çok güzel kabardı. Bayağı kabardı. Bakın kalıptan bile taştı resmen. Çok güzel kabardı. Tam istediğim gibi kabardı. Şimdi biraz soğumaya bırakacağım. Biraz soğuduktan sonra çıkardığım zaman tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir soğudu. Ilık şekilde şu an. E şimdi <laughs> Allah'ım sen utandırma.
Evet. Çıktı arkadaşlar şu şekilde. Bakar mısınız?